Herkese merhabalar. Biz hazırlanıyoruz. Nereye gideceğiz? Akvaryuma. Ya hep oraya karıştırıyorum. Marmara Forum, Forum İstanbul mu? Forum İstanbul. Şöyle bir şey giydim. Yani bu zaten favorim böyle. Bu üstümde böyle <laughs> hiç çıkmasa böyle. Bunun başka renklerini almadığımı pişman oldum. Bilmiyorum. Belki böyle sezon sonu falan indirime girerse bir iki rengini daha alabilirim. Derin de böyle bir elbise giydi. Elbisenin şu askıları böyle bol oluyordu Derin'e. Emrah da dedi ki ben onu hallederim. Ben o ara makyajımı yapacağım. Aslında o kadar çok çektim ki yani hiçbir özelliği olmayan bir makyaj. Ama çok biliyorsunuz nadir makyaj yapıyorum. Yaptığımda da böyle yapıyorum. Bunu yapınca da soranlar oluyor. Ne yaptın diye. Ne yaptın? Ne yaptın diye. Onu yine göstereyim. Bu sefer ruju ve allığı başka kullanacağım. Diğer her şey aynı. Her zaman kullandığım bu Maybelline Fit Me kapatıcısını kullanacağım. Bendeki 10 rengi. Ben de hala kaşımı aldıramadım. Rezillik. Sabitlemek için de MAC Prep and Prime transparan pudrasını kullanıyorum. Çoğunu zaten bu kullandığım ürünleri ezbere biliyorsunuz. Ama hem yeni gelen arkadaşlar için paylaşayım dedim. Hem de makyaj yaparken beni izlemeyi özleyenler varmış. Onlar için çekeyim dedim. Allık olarak da bunu çok uzun zamandır kullanmıyorum ama bir ara takmıştım buna. İlk makyaj videoları falan çekmeye başladığım zamanlarda MAC'in Melba isimli allığı. Bu allık hatta Bihter çok kullanıyormuş Aşk-ı Memnu'da. O zamanlar almıştım. Video bile çekmiyordum yani o zamanlar. Kaşlarımı dolduracağım. Bu Giordano'nun farıyla Beauty Joint sitesinden almıştım. Ama şimdi mümkün değil. Yani aldığınız ürünün 2 katı kadar kargo ücreti ödüyorsunuz o siteye artık. Kaşıma şekil vereyim diye epeyce aldırmadım. Hani gelsin ondan sonra bir şekil, farklı bir şekil verdiririm falan diye ama ilginç bir şekilde benim kaşlarım değişik çıkıyor. Yani aşağı kadar iniyor falan. Yine aynı sırada çıkıyor. Yani böyle dağınık şöyle biraz kalın falan çıksa daha hoşuma gider ama yani <laughs> evet şu buraya kadar kaşlarım uzun ama tabii oraya kadar boyamadım. <laughs> Rezil gibi. Böyle dursun bari. Aydınlatıcı kullanacağım. Aydınlatıcı olarak da The Balm'ın Mary Lou aydınlatıcısı ve allık sürdüğüm fırçanın şöyle yan kısmıyla genelde uyguluyorum.
Ben ilk burnumu aydınlatıcı sürdüğüm zaman Emrah bana demişti ki, bir videomda daha demiştim. <laughs> Burnun yağ olmuş. <laughs> Hatırlıyorsun değil mi?
Yüzün yağlanmış sandım, ne bileyim.
Yüzün yağlanmış sandım, ne bileyim diye. <laughs> Dudak dolgumdan memnun olup olmadığımı, tekrardan yaptırıp yaptırmadığımı soranlar var. Arkadaşlar dudak dolgumdan ben çok memnunum. Şubat'ta tam bir sene olacak ve yani tamamen dolgu erimedi. Tabii ilk yaptırdığım gibi değil ama zaten doktor da bana söylemişti. Bazı bünye dolguyu çabuk eritmiyor diye demişti. Benimki o tip bünyelerden olsa gerek ki tamamen erimedi. Ama yaptırmayı düşünmüyorum. Çünkü diş tellerinden dolayı da dudak birazcık böyle dolgun görünüyor. Bilmiyorum, tabii dolgunun özelliği tamamen kaybolunca yine incelir ve ben biraz daha dolgun görmek istersem yaptırabilirim ama şu anlık düşünmüyorum bir süre daha. Göz kalemi kullanacağım. Bu da pastelin, şöyle okuyamayacağım. Şu asansörlü siyah göz kalemi. Bunu seviyorum ben. Yumuşacık olmasına rağmen böyle kolay kolay bulaşıp akmıyor gözden. Rimel olarak da L'Oreal'in bu teleskopik rimeli. Hani yıllardır severek kullandığım rimellerden biri bu. Çok güzel. Ya bir de ben bunu ne zaman sürsem muhakkak soruyorsunuz hangi rimel diye. Rimeli de sürdüm. Ruj olarak bugün Balmain L'Oreal'in şu rujunu süreceğim. Bu ruj çok güzel. Ve bence allığıma çok güzel uyacak. Allık mat, bu mat. Bu mat ama böyle dudakları çok mat ve kupkuru göstermiyor. Çok güzel.
Nasıl aldım?
Her zamanki gibi çok tatlı.
Bitti.
Ah.
Rujun rengi de böyle. <laughs> Oh diye derin de rahatladı. <laughs> Evet, saçlarıma bir şey yapmayacağım. Böyle giderim. Tamam, hazırım. Şöyle bir de ışığa döneyim, öyle bakın. Böyle hiç far falan sürmedim. Aa, şu göz pınarlarımı birazcık aydınlatıcı güzel olmaz mı? Çok güzel olur deyin. <laughs> Evet. Bence oldu. Tamamdır. Yani benim klasik, eğer bir yere gideceksem canım makyaj yapmak istiyorsa yaptığım makyaj ve kullandığım ürün genelde bu. Dediğim gibi artık çoğunuz biliyorsunuz bunu ama isteyenler için yeniden çekeyim dedim. Çocukları da hazırladım size. Onları da göstereyim. Derin böyle oldu. Güzel kızım benim. Bu arada bu altındaki şey termal kilotlu çoraplardan ve ayak kısmı yok. O yüzden böyle bir çorap giydi. Pek uyumlu değil ama zaten siyah bot giyecek değil mi anneciğim? Evet. Yürümeyecek. Oğlum da burada. Oğlum çok da mı güzel oldun?
Çok güzel.
<laughs> Şimdi çanta hazırlayacağım. Kutay için ne olur ne olmaz. Şu sırt çantamı alacağım. Şöyle iki takım eşofman aldım. Dediğim gibi ne olur ne olmaz Kutay'a. İki zıpın ve iki tane de yine böyle alıştırma kilotlarından. Şöyle cüzdanımı koyacağım ve Kutay'a bir de su koyacağım. Evet, çantama aldıklarım bu kadar. Şimdi çıkabiliriz artık. Biz geldik. Emrah yerini unutmuş akvaryumun. Şu an AVM'nin içindeyiz ve acayip kalabalık. Gel anneciğim. Ben de basabilir miyim? Ekranı merak etti ya. Kucak istiyor. Bakma anneciğim.
Akvaryumdan çıktık. Otay bir yerden sonra tabii sıkıldı. Şimdi eve gidiyoruz. Evden çıkmadan da yemeğimi yapmıştım. O yüzden burada yemek yemeyeceğiz. Evde yiyeceğiz yemeğimizi. Efendim oğlum. İnşallah trafik yoktur. Var mıdır?
Vardır biraz bence.
İnşallah yoktur. Hemen gideriz. Çünkü yemek saatimiz geçmek üzere.
Kraker yok oğlum, eve gidince alırız, tamam mı?
Yok, kıyamam, acıktı bir yandan. Arkadaşlar biz eve geldik. Eve gelmeden önce de bizim burada hep gelip geçerken bir gördüğümüz minibüs vardı. Ama bir minibüs değil, pilavcı minibüsü. Öyle hep kalabalık oluyordu ama hiç biz hani girip de bir alalım demiyorduk. İşte Emrah bu sefer alalım mı dedi. Canı istemiş, şöyle iki tane pilav aldı. Açık bir pilav şey demiştim. Un kapanıydı yanlış hatırlamıyorsam. İstanbul'da olanlar bilirler çünkü çok meşhur bir pilavcı. Yıllardır olan bir pilavcıymış. Dedim ama normal bir pilav gibi geldi bana. Ne bekliyorsam artık bilmiyorum ama çok meşhur bir pilavcıydı. Bundan herhalde gözümde çok büyüttüm. Neyse bu pilavı aldım. Karnabahar yaptım ya ben bugün. Onu yemeyeceğim diye yani sırf. Ama tabii ki de yiyecekler. <laughs> Bir tane ekmek aldı. A101'e de ben girdim arkadaşlar. Şöyle bir tane cips aldım. 3 tane kakao kaplamalı sütlü kremalı kek diyor. Dışı biraz sert geliyor ele.
Şöyle güzel de görünüyordu. Alayım dedim. Şunu ben kendime aldım. Today Snowball. Yani Hindistan cevizli olan her şeyi seviyorum. Bunu da ilk defa gördüm. Romeo yazıyor. Yani bildiğiniz bu Raffaello. Yanlış söylemiyorum herhalde. Onu çok seviyorum. Ama malum fiyatı biraz tuzlu. O yüzden ona benzer görünce bir deneyeyim bakalım dedim. Tadı nasıl bir şey. 1.95 mi neydi fiyatı bunun? Bunu da tam kasaya giderken gördüm. Oreo olunca ilgimi çekti. Bu da Things diyor. Diğerine göre ince görünüyor. Bakalım. Hindistan cevizi her şeyi sevdiğimi söylemiştim. Bombastik. Karamel ve Hindistan cevizi de bir arada olunca bir alayım dedim. Genelde dediğim gibi hep abur cuburları biz akşam Emrah'la beraber çocuklar yattıktan sonra bizi keyfi yapıyoruz. Bu arada The 100'ı da izledik, bitirdik. Farklı siteden 5. sezonunu da izledik. Emrah bir yerden sonra gerçi sıkıldı, bıraktı ama ben internetten devam ettim. Bazen mantığını almadığı şeyler oluyor ama o kadarcık da olacak elbette. Hele ki ben Kore dizileri izleyen biriyim. Mantık dışı bir dünya dizi izlemiş biri olarak. 6. sezonunda dört gözle bekliyorum, izleyeceğim. Peki şimdi ne izliyoruz biz? 12 Maymunlar. O diziyi izliyoruz. Yine o da böyle geçmişle gelecek arasında gidip gelen bir adamın hikayesi. Ben böyle pek bir de dizi, film konularını anlatmayı bir türlü beceremiyorum. Çünkü tam böyle konusunu anlatayım derken lop diye dizinin tam ortasından böyle tam can alıcı yerinden söylüyorum. İyi bir spoiler mı denir ne denir ondan vermiş oluyorum yani. O yüzden pek böyle dizi konularına girmemeyi tercih ediyorum. Bana sinir olmayın diye. Ne kadar çok el kol hareketi yaptım değil mi? Kusura bakmayın. Ben hemen yemeğimizi hazırlayayım çünkü hepimiz acıktık. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.